Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun yıllardır ajanda kullanan biri olarak ajanda kullanmanın hayatımı nasıl değiştirdiğini anlatacağım sizlere. Çünkü ben bu olmadan yaşayamıyorum. Geçtiğimiz aylarda kanalımda bir çekiliş yapmıştım ve en çok görmek istediğiniz video konusunu sormuştum size. Ajandanın hayatımı nasıl değiştirdiği en çok merak ettiğiniz konulardan bir tanesiydi. Hazır çekiliş demişken yakın zamanda bir çekiliş daha yapmayı düşünüyorum ajandalarla ilgili. Ama bu sefer Instagram hesabımdan yapmayı düşünüyorum. O yüzden beni oradan takip etmiyorsanız aşağıda kullanıcı ismimi bulabilirsiniz. Hemen anlatayım size ajanda kullanmak hayatımda neleri değiştirdi. bir. Hani böyle okula gidersiniz, arkadaşınız sorar ya ödevi yaptın mı? Böyle bir kalırsınız. Ne ödevi ya? Ödevden haberim yoktu benim. Ya da işe gidersiniz, bir toplantı olduğunu tamamen unutmuşsunuzdur ve o toplantı için bir ön hazırlık yapmanız gerekiyordur. Böyle bir son dakikada paniğe girersiniz. İşte ben artık onların hiçbirini yaşamıyorum. Uzun yıllardır bu tarz şeyleri, ödevleri, okulla ilgili olsun okurken, işle ilgili olsun çalışırken ki şimdi de kendi işimle ilgili her şeyi ajandama yazdığım için artık hiçbir zaman, hiçbir zaman hazırlıksız yakalanmıyorum. iki. Hedefler. Ne demişler? Hedefler planlanana kadar sadece dileklerden ibarettir. Ben de buna son derece inanan biriyim. Mesela bir örnek vermem gerekirse size bu videoyu çekme isteğim vardı. Ama bu videoyu çekeceğim zaman ajandama girene kadar ve daha sonra da montajlayacağım zamanı ajandama yazana kadar bu video sadece bir fikirden ibaretti. Bu aslında çok ufak bir örnek. Hayatınızdaki bütün hedeflerinizi küçük ya da büyük bu şekilde minik adımlara bölüp ajandanıza dahil ederseniz hedeflerinize adım adım yaklaşırsınız. Öbür türlü kendi fikrimce bütün bu planlar, bütün bu fikirler, bütün bu dilekler sadece beyninizde birer istek olarak kalmaya devam edecek. Ben de özellikle hedef planlamamı ajandam üzerinde yapıyorum ve hedeflerime gün be gün yaklaşıyorum. üç. Zaman yönetimi. Yarın biriyle buluşacağım ya da öbür gün e, atıyorum tırnaklarımı boyayacağım, oje süreceğim. Aslında her güne sadece bir iş atamak, o günü verimli kullanmamak anlamına geliyor. Aslında bir gün boyunca, yirmi dört saat boyunca, hadi uyuyacağınız sekiz saati de geçersek on altı saat boyunca yapabileceğiniz o kadar çok şey var ki ama hepsini kafanızda tutmanız imkansız. O uyanık olduğunuz saatleri en verimli şekilde kullanmak için bence ajanda en güzel araç. Okuldan ya da işten eve gelip yorgun argın televizyon izlemek yerine eğer ajandanızda birkaç parça iş olursa ve onları yaparsanız, özellikle de benim gibi o işler planlandı ve yapılacak <laughs> derseniz gerçekten zamanınızı çok daha güzel yönettiğinizi, çok daha verimli kullandığınızı zaten göreceksiniz. Benim için hem zamanımı önceden güzel yönetmek hem de sonradan dönüp zamanımı nerelere harcadığımı görmek inanılmaz bir farkındalık yarattı. Özellikle geriye dönüp aa salı günü sadece ve sadece bir tane video çekmişim ya da perşembe günü gerçekten sadece biriyle buluşmuşum, başka bir şey yapmamışım demek aslında gün boyunca çokça Instagram'da gezdiğimi, çokça YouTube'da gezdiğimi bana fark ettirdi. Dolayısıyla da günlerimi daha iyi planlamam ve zamanımı daha verimli kullanmam için beni çok motive etti.
Buna bir nevi her şeye nasıl yetişiyorsunun cevabı da diyebiliriz. dört. Kendi eviniz varsa, evde sorumluluklarınız varsa, bir yurt odası paylaşıyorsanız, ev arkadaşlarınız varsa ya da tek başınıza yaşıyorsanız eminim ki hepiniz evdeki çamaşırın birikmesini, bulaşığın birikmesini vesairesini yaşamışsınızdır zaten. Ben bu ev içerisindeki ufak tefek işleri de genelde ajandamda planlıyorum. Çünkü onlar da zaman alan şeyler. Her pazar hızlı bir temizlik yapmak gibi şeyler benim hep ajandamda oluyor ki evim ve çevrem sürekli olarak organize ve düzenli kalıyor. Bu da karşılığında beni motive ediyor. Çünkü ben etraftaki dağınıklıktan son derece etkilenen bir insanım. Çevrem ne kadar düzenli olursa kafamda o kadar düzenli oluyor. Ben de o kadar verimli bir şekilde çalışabiliyorum. beş. Hazır motivasyon demişken o ajandaya yazdığınız şeylerin üzerini çizmek, yaptığınızı göstermek, kenarına bir tik atmak, o var ya, o gerçekten dünyanın en tatmin edici hislerinden bir tanesi olabilir. Benim ajanda kullanarak karakterimi en çok değiştiren şey bu aslında. Kendimi çok daha başarılı hissetmeye başladım. O işler yapıldıkça, üzerini çizdikçe, bunu da hallettim, bunu da başardım dedikçe kendime olan özgüvenim inanılmaz arttı. Ajanda kullanmak belki de hayatımda en çok bunu değiştirdi. Önceden zamanım yok, işten eve geliyorum, televizyon izliyorum, zaten yorgunumdan o bir saatte neler yapabilirimi planlayıp onu yapıp gerçekten yorgun da gelsem onu yaptım işte ya, ben bir şeyler yapıyorum demek beni gerçekten çok mutlu eden bir şey. Size de sadece bu yüzden bile olsa ajanda kullanmayı tavsiye ediyorum. Bu arada neden ajanda ajanda diyorum ama dijital planlamadan bahsetmiyorum. Çünkü gerçekten bir şeyleri yazmak ve o şeyleri böyle elinizle çizmek bir tuşa tıklamaktan çok daha farklı bir his. Beynimize yarattığı his çok farklı. O yüzden ben her şeyi yazma taraftarıyım. E, tamamen retro bir şekilde planlama, yazarak planlama taraftarıyım. Ama siz dijital planlama yapmayı tercih ediyorsanız o şekilde de hayatınızı ve hedeflerinizi planlayabilirsiniz. Altı, şu bullet journal'ların hayatımıza soktuğu tracker'lar, işte su tüketimi takip listesi, yemek planlama tabloları, kilo takip listeleri, egzersiz takip listeleri, bunların hepsi aslında beni fiziksel olarak da çok daha iyi bir konuma taşıdı. Ben bunları ajanda sayfaları, setleri olarak markama dahil ettim ve birçoğunu da sürekli olarak kullanıyorum. Dolayısıyla kilo vermek, sağlıklı beslenmek, spor yapmak, yeterli su tüketmek, vitaminlerinizi unutmamak gibi şeylerin hepsi de ajandada yer aldığı için genel olarak sağlığımda inanılmaz bir gelişme gözlemliyorum. Bu ajandanın içerisinde kullanabileceğiniz detaylı sayfalar, işler, detaylı planlamalarla ilgili kanalımda bir planlama serisi var. Ona bakmanızı öneririm. on dört farklı video yaptım yanlış hatırlamıyorsam. Tek tek her bir konuda ajanda kullanımından bahsettim. Linkini aşağıya bırakırım. yedi ve belki de en önemlilerinden bir tanesi, ajanda kullanmak sayesinde en çok hissettiğim şeylerden biri, hayatımın bütün kontrolü bende. Evet, her şeyi planlamak, hayatı hiç akışına göre yaşamamak, hiç maceracı olmamaktan bahsetmiyorum. Çünkü ben son derece değişiklik seven, maceracı bir insanım. Ama hayatımı belli bir ölçüye kadar planlamanın gerçekten o hayatı ben yaşıyorum, ben seçiyorum, benim seçimlerim, Benim zamanım, benim o zamanda ne yapmak istediğimle ilgili bir hayat yaşıyorum hissiyatı yaratıyor bende. Bilmiyorum cümle nereye gitti şu anda ama <laughs> siz ne demek istediğimi anladınız. Sonuç itibariyle hayatımız yaşadığımız günlerden ibaret. O günlerde neler yaptığımızdan ibaret. O yaptığım şeyleri kendim seçiyor olmak, önceden planlıyor olmak ve sonrasında tamamlıyor olmak gerçekten yine başarılı hissetmemi sağlayan şeylerden bir tanesi. Özellikle de bundan yıllar sonra bu yaşa geldim, şunu da yapabilirdim, aklımda böyle bir iş fikri vardı, aklımda böyle bir herhangi bir fikir vardı, bunları yapabilirdim ama yapmadım dememek için bugünlerimi son derece verimli kullanmak benim için çok önemli. Her ne kadar maceracı da olsam hayatımın kontrolünü ellerimde tutmayı seviyorum ben. Evet, ajanda kullanmak benim hayatımda bunları değiştirdi. Eğer siz de ajanda kullanıyorsanız sizin hayatınızda neleri değiştirdi gerçekten çok merak ediyorum. Aşağıya yorumları bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü o yorumları okumak da benim yine en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi. Kanala yeni geldiyseniz burada bol bol ajanda videosu bulabilirsiniz. Hem bir diğer videolara göz atmanızı öneririm hem de abone değilseniz YouTube aileme katılırsanız çok mutlu olurum. Önümüzdeki pazar gününün vlogu günlük olarak ajandamı nasıl kullandığım, nasıl tutarlı, düzenli ajanda kullandığımla ilgili olacak. O videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize planlı, dolayısıyla da mutlu ve başarılı günler diliyorum. Hoşçakalın.